Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Bugün Manchester City'yi eski günlerine getirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz bu sene çok iyi gitmiyor. Bu yüzden de Pep Guardiola'ya sportif direktör, direktörlük yapacağız. Ve onu kendine getirip tekrardan eski City'yi geri getirmesini sağlayacağız. beş yıllık bir video olacak. beş yılda alabildiğimiz bütün kupaları almaya çalışacağız. Önemli olan Şampiyonlar Ligi. Umarım kanserlemez bizi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. O zaman videoya geçelim. Evet dostlar, geldik City'nin başına. Kadromuz zaten az çok hepimiz biliyoruz. Aşinayız. Ama e, ciddi değişiklikler olacak. Satılacak oyuncular var. Yaşlı oyuncuları çok tutmayacağım. Genç oyuncuları kiralayacağım. Bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Ben transferleri gerçekleştireyim. Ondan sonra geliyorum. Evet dostlar, transferlerimizi yaptık. Şöyle transfer geçmişini göstereyim. Aldıklarımı söyleyeceğim. Valverde, Benjamin White'ı aldık. Odegaard'ı aldık. Mainoo'yu aldık. Colwill'i aldık. Nico'yu aldık. Calafiori'yi aldık. Camavinga'yı aldık. Leo'yu aldık. Bir de Semih'i de forvet arkası aldım. Şampiyonlar Ligi gruplarımızı gösterelim. Oradan da ocağa geçeceğiz. Bu şekilde Paris, Inter, Juventus var. Sparta Praha, Sporting Lisbon. Bakalım nasıl çıkacağız bu gruplardan. Ben Şubat'a geçiyorum. Yani ocağa geçtikten sonra. Ondan sonra geliyorum. Evet dostlar, geldik. Şöyle hemen Şampiyonlar Ligi'nde çok da iyi değiliz. Neden böyle oldu bilmiyorum. Playoff oynayacağız. Rakip Stuttgart on dokuzuncu bitirdik. Hemen rakibimize doğru geçelim. Rakiple beraber geliyoruz. Geldik. Son on altı maçımızda rakip Stuttgart. Kadroları bu şekilde. Bizim kadromuz da bu şekilde. Evimizde simülemizi ettik. dört bir ile büyük ihtimalle turu geçtik diye düşünüyoruz. Bakalım. Çünkü bu FIFA yirmi beş her an her sürpriz olabilir. Arada bir Newcastle maçı var. Newcastle maçını da simüle edelim beraber. Ondan sonra da üç iki. Tekrardan Stuttgart maçına geçelim bakalım. Ne yapacağız? Deplasmanda Stuttgart'a karşı iki birde burada kazanıyoruz.
Çeyrek finale geçtik galiba. Bakalım rakibimiz belli mi? Rakip belli değil. Rakiple beraber ben de geliyorum tekrardan. Evet, rakip Benfica oldu. Ters bir takım. Ama yani biz de City olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Kadrolar bu şekilde. Orkun'da, Kerem'de, ilk on birde. İlk maç evimizde. Umarım turlayan taraf biz oluruz. Simülemizi ettik. iki bir kaybettik. Pavlidis iki gol atmış.
Duygularım darmadağın.
Hemen rövanş maçına geçelim. Umarım turlayan taraf biz oluruz. Geldik. Simülemizi ediyoruz. üç sıfır be. Helal lan sana Haaland. Haaland dedi ki ben daha ölmedim. Ve bizi bir üst tura taşıdı. Rakip belli mi? Değil. Hadi bakalım rakibimize doğru ilerleyelim. Geldik çeyrek final maçına. Rakip Juventus. Şöyle kadrolarını göstereyim. Onlar Vlahovic'i satmışlardı. Kenan ilk on birde. Hadi bakalım deplasmandayız. İlk maçta avantajlı skoru alalım. Bitsin bu çile. Çek hemen bile bile diyorum. Ağzınıza tüküreyim ya. bir sıfır. Evimizde bakalım tur alabilecek miyiz? Çeyrek final rövanş maçı. Evimizdeyiz. Simülemizi ettik. iki sıfır be. Haaland'ım benim be. Penaltı kaçırmış ama olsun. Güzel. Rakibimiz Liverpool. Uuu. Arada bir Everton maçı var. Onu da beraber simüle edelim. Ondan sonra da Liverpool maçına geçelim. Artık alabilir miyiz? Aa, kafayı yiyeceğim. Abi ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin ya. Rakibin kadrosu bu şekilde. Kendi evimizde avantajlı skorla dönebilirsek mükemmel olur takım.
Duygularım darmadağın.
<laughs> iki bir yeniliyoruz. Rövanş maçındayız. Manchester City'yiz. Kendinize gelin. Lütfen. Simülemizi ettik. Ve yarı finalde maalesef Liverpool'a yeniliyoruz. Sezon sonuna geçiyorum. Büyük ihtimalle ligi de kaybettik zaten. Sezon sonunda tekrardan buradayız. Evet dostlar, sezon sonuna geldik. Bu sezon çok iç açıcı değildi. Aha, ligi şampiyon olmuşuz ligde. Community Shield'i maalesef penaltılarla kaybetmiştik. F A Cup'ta kime elendik lan? Burnley'e elenmişiz. Carabao Cup'ta da Leeds United'de elenmişiz. Süper Kupayı Real Madrid almış. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona almış. Avrupa Ligi'ni Roma, Konferans Ligi'ni de Chelsea almış. Hemen hızlı bir şekilde verimlere bakalım. Ligde şampiyonluk enteresan olmuş. Ben beklemiyordum açıkçası. otuz dokuz gol Haaland, yirmi altı gol, yirmi altı gol, kanatlar mükemmel. Forvet de fena değil ama Haaland'ın biraz daha geçmesi lazım. Orta sahalarda bu şekilde. Yani gol yenmeyen maçta da Ederson on yedi.
Fena değil ama değiştireceğim Ederson'u. Şöyle şunu da yapalım. Diğer sezona geçelim. Bakalım duruma göre transfer yapılacaksa yaparız. Diğer sezonda görüşürüz. Evet dostlar, transferleri hallettik. Şöyle göstereyim. Yedeklere çalıştım daha çok. Courtois'yı aldım. Gyökeres aldım. Trubin'i aldım. Diğerlerini sattım. Yani radikal bir karar verdim Courtois için ama bence Courtois şu an en iyi kaleci gibi gözüküyor. Hemen Şampiyonlar Ligi gruplarımızı göstereyim. Real Madrid, Barcelona, Leverkusen, Napoli, Milan, Sevilla, Dinamo Zagreb. Mükemmel bir <laughs> grubumuz var. Şubat'a geçelim. Bakalım neler başaracağız. Kaç kupa alacağız. Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağız hepimizi göreceğiz. Buraya kadar izlediyseniz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. yüz aboneye az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi geçelim bakalım. Evet dostlar, geldik sezon ortasına. Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda üçüncü bitirdik. Rakip Bayern Münih. Güçlü bir rakip. Ya biz de kolay değiliz tabii ki de. Biz de City'yiz. Şöyle hemen bakalım kadrolarına. Neuer hala kalede. Kane forvetlerinde. Onların da güzel bir kadroları var. İlk maç deplasmandayız. Güveniyoruz bizim çocuklara. Hızlı simülemizi ettik. Avantaj skoru aldık mı? bir sıfır. Olsun. Fena değil ama riskli bir skor tabii ki de. Hemen şöyle rövanş maçına doğru devam edelim. Arada bir Burnley maçı var. Burnley maçını da simüle etmiş oluruz beraber. bir sıfırda burada kazandık. Bakalım evimizde turu atlayabilecek miyiz? Çünkü bir sıfır riskli bir skor her zaman. E bir de karşı takım da Bayern Münih olunca problem yaşatabilir bize. Hemen şöyle gelelim. Evimizde simülemizi ettik. iki bir be. Haaland, Valverde. Helal olsun o aslanlarım benim. Rakibimiz belli mi? Ona da bir bakalım. Rakip Salzburg. Salzburg maçında görüşürüz. Buraya kadar izlediysen de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Bu arada Karabağ'ı da almış olduk. Salzburg maçında görüşürüz. Evet dostlar, <laughs> bu arada Salzburg değilmiş, Leipzig'miş. Ne yapayım, logolara benziyor. Leipzig'in kadrosu bu şekilde. Oyarzabal'ı almışlar. Gulaski. Hadi bakalım neler yapacağız, göreceğiz. İlk maç deplasmandayız. Bizim kadromuz da bu şekilde. Avantaj skoru alalım dönelim diyoruz. bir bir bitti. Gabriel ve Odegaard karşılıklı goller.
İş rövanşa kaldı. Bakalım <laughs> neler yapacağız. Yani sürpriz bir eleme istemiyoruz. İnanıyoruz. Arada bir Everton maçı var. Everton'la berabere kaldık. Sağlık olsun. Olur öyle. Arada nazar boncuğu. Şimdi bakalım Leipzig'e karşı ne yapacağız? Güveniyoruz aslanlara. Hadi kaplanlar aslanlar. Kendi evimizde. Bir üst tura çıkabiliyor muyuz? iki bir be. Oğlum Haaland şu penaltıları kaçırma bak, bizde kalp var ya. Vallahi bok yoluna gideceğiz yoksa. Rakibimiz belli mi? Rakip belli değil. Rakiple beraber ben de burada olacağım. Evet dostlar, ben yanlışlıkla <laughs> simülede ilk maçı simüle ettim. E, iki bir kazandık. Şimdi Real Madrid'in kadrosu bu şekilde. Güzel kadroları var. Bizim kadromuz da iyi. Kendi evimizde iki birin avantajıyla finale çıkabiliyor muyuz? üç sıfır be. üç sıfır işte bu. İşte bu. City'nin gücü bu. Şampiyonlar Ligi finalinde görüşürüz. Rakip büyük ihtimalle, evet, rakip Real Madrid. Büyük karşılaşmada görüşmek üzere. Kupaları aldık mı? Aldık, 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 aldık. Evet dostlar, geldik büyük finale. Real Madrid'in kadrosu bu şekilde. Bozulmamış. Sadece Valverde'yi biz almıştık. Ee, İlkay'ı vermiştik. Onlar da Courtois'dan sonra kaleyi Diego Costa'ya emanet etmişler. Arda Güler, Endrick yedeklerde. Geçiyoruz büyük finale. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz? Kadromuz bu şekildeydi. Ve finale geçiyoruz. Finalde Mbappe'nin vuruşuyla Real Madrid başlıyor. Foden havadan attı. Şimdi Benjamin White. White Foden'a verdi. Foden geride Odegaard gördü. Odegaard vurdu. Şimdi Benjamin White'da White giriş Costa. Oğlum doksandan çıkardı lan. Vini içeriye mükemmel bir pas. Mbappe iki pozisyonda seken topu attı. Maalesef gol. Başladık yine. Şimdi topun başında Vini. İlkay yaklaştı. Yok, İlkay de Ceballos. Valverde yine müdahaleyi yaptı. Bir taş daha. Yine Vini Ceballos yanında. Kısa kullandılar. Ceballos bu sefer geçti. Ortaya açtı. Lan ne oluyor? Hocam el var. Lan penaltı değil ki. Militao eline çarptı ya.
Elmiş. Mbappe iki sıfır yaptı. İlk yarı bitmeden Real Madrid iki sıfırlık üstünlüğü buldu. Şimdi Leao. Leao. Leao güzel sıyrıldı. Haaland'ın önüne ya. Biraz daha hızlı atsana şu topu da iki bir girsek ya ya. Allah'ın. Ah be Leao'm be. Ah be Leao'm be. iki sıfır gerideyiz. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Hızlı hızlı iki gol atmamız lazım ki maç orta kalalım. Rodri. Foden'a doğru güzel bir pas. Foden kontrol etti. Karşısına Di Marco. Di Marco'yu geçti. Foden. Foden içeriye girmeye çalışıyor. Di Marco bırakmadı ya. Değişikliklerimizi yaptık. Ya ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Allah Allah. Allah Allah. Mbappe gidiyor. doksan artı iki. Güzel güzel de maç bitti ama. Ya abi yani maalesef finalde kaybediyoruz. Ligde bütün kupaları aldık. Karabağ, F A Cup, Lig şampiyonluğu. Şampiyonlar Ligi'ni maalesef alamadık. Yani şöyle de göstereyim. Courtois dediğim gibi mükemmel yani etki etti. Haaland, Leao, Foden, Odegaard, Valverde güzel verimler. Takımdan memnunum. Üçüncü sezonumuza geçelim. Yedeklere bir göz atarız. Üçüncü sezonda transferler bittikten sonra ben de buradayım. Evet dostlar, transfer yapmadık. Hemen şöyle Şampiyonlar Ligi grubumu göstereyim. Oradan direkt sezon sonuna geçeceğim. Biraz daha hızlandıralım videoyu. Yani Barcelona, Dortmund. Ya arkadaşım bir durur musun Allah aşkına? Barcelona, Dortmund, Benfica, Juventus. Güçlü rakipler. Sezon sonuna geçiyorum. Bakalım finale kalırsak finali gösteririm zaten. Sezon sonunda görüşürüz. Sezon sonuna ligde şampiyonuz. Community Arsenal'e karşı aldık. Burada yarı finalde penaltılar kaybettik. Karabağ bizim. Şampiyonlar Ligi'nde maalesef Paris Saint-Germain'e elendik. Hemen verimleri hızlıca gösterelim. Courtois yirmi bir maç çok iyi. Leao, Foden. Yani Haaland Biraz daha bir şeyler yapsa mükemmel olacak. Dördüncü sezonumuza geçelim. Bakalım neler yapacağız. Transfer dediğim gibi yine yapmam büyük ihtimalle. Kadrodan memnunum ben. Dördüncü sezonda görüşürüz. Evet dostlar, geldik sezon sonuna. Maalesef berbat bir sezon geçirdik ama Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Şöyle hemen sezonu göstereyim. Ben anlamadım yani. Premier Lig'de üçüncü bitirdik. üç puan farkla. Çünkü saçma sapan takımlar puan kaybettik. Komünist'i aldık. <laughs> F A Cup'ı penaltılarda kaybettik. Şaka gibi. Karabağ'da da kim elemiş lan bizi? Karabağ'da da elenmişiz. Süper Kupayı Tottenham almış. Şampiyonlar Ligi'ni Milan almış büyük ihtimalle. Rakip Lens. Avrupa Ligi'ni Juventus. Konferans Ligi'nde Arsenal almış. Bakalım ilk Şampiyonlar Ligi'mizi alabilecek miyiz? Rakip takım bu şekilde. Finale kadar çıkmışlar. Bizim kadromuz da bu şekilde. Simüle ettim. Vallahi gözlerimi kapattım. Yes be! Uzatmalarda alıyoruz bir de ya. İlk Şampiyonlar Ligi kupamızı aldık ya. İşte bu. Let's go baby. Hemen verimleri gösterelim. Neden bu sene aldığımız tek kupa Şampiyonlar Ligi kupası. Şöyle verimlere gelelim. Courtois düşüşe geçmiş. Courtois'ı seneye Şutingen. Haaland hala o beklenen patlamayı yapamadı. O yüzden Haaland'ı da bilmiyorum. Yani yedeklere çekesim var. Oraya bir Mbappe alasım var. Hadi bakalım. Beşinci son senemize geçelim. Bakalım arka arkaya iki defa Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Transferlerimizi gösterelim. Bu sefer yedek kulübesini doldurdum. Vini, Saliba, Bastoni'yi aldım. Calafiori'yi de sattım. Şimdi hep beraber Süper Kupa finalimizi simüle edelim. Rakip Juventus. Simülemizi ettik. Penaltılarda kaybettik. Sezon sonuna geçiyoruz. Sezon sonunda ben buradayım. Son sezonumuzda artık bakalım Şampiyonlar Ligi'nin üst üste iki defa alabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Evet dostlar, beşinci ve son serimizde Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Atletico'yu geçtik. Benfica'yı geçtik. Burada Porto'yu geçtik. Burada da oynamadık. Ligde açık ara şampiyonuz. F A Cup'ı aldık. Carabao Cup'ta Burnley'e penaltılarda kaybetmişiz. Sağlık olsun. Biliyorsunuz Süper Kupayı kaybetmiştik zaten finallerde. Ee, Avrupa Ligi'ni Milan almış. Konferans Ligi'nde Marsilya almış. Hadi geçelim final maçına. Final maçından önce şöyle verimlere de göstereyim aslında. Haaland, Foden, Leao, Odegaard fena değiller.
Vini sadece altı maça çıkabilmiş. Yapacak bir şey yok. Leao'yu kesecekti. Şimdi geldik. Rakibimiz kadrosu bu şekilde. Fena bir kadroları yok. Son senemizde üst üste ikinci Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Final maçına geçiyoruz. Ben final maçına geçerken sen de videoyu beğenmeyi unutma. Bana da abone ol ha. Evet dostlar, geldik final maçına. Leipzig'in vuruşuyla başladı. Topu da aldı. Tacı da City'ye kazandırdı. Şimdi Valverde. Valverde verdi Odegaard'a. Odegaard. Leo'nun kaçmasını bekliyor. Leo kaçamayınca Hincapié'ye geldi, müdahale etti ama Nicolas Strömberg Haaland'a doğru. Haaland indirdi. Valverde aradan bıraktı Foden'a. Phil Foden! Finalde bir sıfır öne geçiyoruz. Valverde aradan çok güzel bıraktı. Phil Foden da rahat bir şekilde bitirdi. Dakika yirmi üç, bir sıfır öndeyiz. Leipzig başladı. Oo, Odegaard girdi araya. Haaland'a mükemmel bir pas. Erling Braut Haaland. Hatayı affetmiyoruz. iki sıfır oldu. E tabii ki de Leipzig hani e, dişli takım değil. Nasıl finale kadar çıktı bilmiyorum ama herhalde şansları yaver gitti. Nicolas Strömberg havadan Haaland'a. Haaland kontrol etti. Vurdu Haaland. Haaland muhteşemsin ya valla. Gol sevincine bak Allah'ım. Real Madrid finalinin acısını burada çıkarıyor Haaland. Şimdi karşı atak. Odegaard'la çıktık. Odegaard verdi pası Leao'ya. Leao Haaland'ı gördü. Gördü. Erling Braut Haaland vurdu. Kabzımal Haaland. Bu arada şu Dıgario simülasyonlarda fena bir kaleci galiba ya. Çok görmeye başladım çünkü. Genelde böyle final oynayan takımlarda hep var. Haaland çizgiye kadar şey Foden, Haaland, oy be konuşamadım. <laughs> Kimse engellemeyince Foden girdi. Güzel bir şekilde de attı golü. dört sıfır. Artık bu saatten sonra çok da bir şey olmaz. İkinci yarı Genelde bütün takımı değiştirmeyi düşünüyorum. Valverde ilk yarı bitmeden bir gol daha gelir mi? Ama offside mi yok. İlk yarıyı bitirdi hakem. İkinci yarı yepyeni bir <laughs> City ile karşınızdayız. Şimdi Savinho. Savinho, Ait Nuri. Stoper. Camavinga aldı topu. Camavinga Gyökeres koşuyor ama bir ara kesti koşuyu. Gyökeres sıyrıldı. Gyökeres. Gyökeres. City gol olup yağıyor Leipzig'e. Dakika elli beş, beş sıfır oldu. Leipzig yine başladı. Şeşko. Ake. Araya giremedik. Maddison. Aradan Gakpo'ya bıraktı ama Ruben Dias. Gyökeres kontrol etti. Gyökeres arkadaşlarını bekliyor. Şimdi Savinho. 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 Savinho ceza sahası içine girdi. Bıraktı. Ben White'e, Ben White oradan şut. Bir tık saçmaydı ama. Camavinga aradan Valverde'ye. Valverde altı oluyor. City şov yapmaya devam ediyor. Burada Dünya Kupası'nda oynuyorum arkadaşlar yani. <laughs> Herhangi bir değişme olmadı. Zaten maça girerken görmüşsünüzdür. Mükemmel bir gol. Ben White tek pasla çıktık şimdi. Valverde Gyökeres'e koş dedi. Gyökeres de koştu. Barsi geldi yine güzel müdahale. Gyökeres omuzu koydu ama topu alamadı. Şimdi Leipzig çıkmaya çalışıyor. Camavinga önde baktı. Camavinga aldı topu. Camavinga Gyökeres'e bıraktı. Gyökeres için çok basit bir gol. yedi sıfır oldu. Neler yapıyorsunuz çocuklar? Vallahi helal olsun. Gyökeres hat-trick mi yaptı onu bilmiyorum. Maddison yine ön direğe de penaltı. Hocam bu kadar basit olmaması lazım ya. Neyse şeref golünü atmış olalım. Courtois hayır diyor. Ben buradayım diyor ve kurtarıyor. Yine ön direğe Savinho indirdi. Ama indirdiği yerde Gakpo. Gakpo vurdu Courtois. Taç kullanılacak Leipzig. Ake. Ake baskı var Savinho'dan. Ama hakem maçı bitiriyor. Üst üste iki defa Şampiyonlar Ligi şampiyonu Manchester City. Çok güzel bir beş sezon geçirdik. İngiltere'yi zaten domine ettik. Ee, dört, yani beş sezonda dört kere aldık. Kupalarda fena değildik. Şampiyonlar Ligi'nde üç final oynadık. İkisini kazandık. Birini maalesef kaybettik. O da Real Madrid'e karşıydı. Aslında finallerde de biraz şans faktörü vardı. Gelen takımlar bize denk bir takım değildi. Güzel bir beş sezon geçirdik. City'yi eski şatafat dönemine geri getirdik.
Aa, Kel'in ismini unuttum teknik direktörün. Aa, teknik direktör ismini unuttum lan. Neyse, siz biliyorsunuz, yorumlara da yazarsınız. Benim şu an aklıma gelmedi. Bizim sportif direktörlüğümüzle Manchester City Şampiyonlar Ligi'ni kaldırıyor ama bak olduğu için maalesef Şampiyonlar Ligi kupası yok. Bu şekilde videomuzu tamamlıyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Destek vermek için beğenmeyi unutma. Kanala abone olup zilleri de açarsan videolardan ilk senin haberin olur. Diğer istediğiniz takımlar varsa Rebuild olarak yorumlara mutlaka yazın. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.